Kainatın sahibi Allah, bu cümleyi kullanacağım, hiçbir sakıncası yok. Yani bizim her şeyimize karışır. Yani hatta en uç helaya bile karışır. Yani efendim oradaki yapacağın temizlik, buna hadesten taharet denir. O hadesten taharet olmadığın zaman senin taharetin olmuyor, namazın olmuyor. En kıymetli mukaddesatın Kabe'deki tavafın olmuyor. Abdest olmayınca cuman olmuyor. La salate limen la vudu'e leh. Abdest olmayanın namazı olmuyor. Bir abdest, bir insan kasten abdestsiz namaz kılsa kafir olur. Niye? Allah'ın en büyük efendim farzını tahkir etmiş et, e, olursun. Ha, yani unutarak ayrı bir mesele. Ama kasıtlı bile bile yapması bu durumda Allah'ın farzını hafife almak, tahkir etmek, gereksiz kılmak. İşte bu çok büyük bir cüret oluyor yani. Dini değiştiriyorsun. Fele yugayyirunne halkallah. Allah'ın yarattığı yapıyı değiştiriyorsun. Ee, o vesileyle yani dini bin İslamiye insanların dünyada öncelikle huzuru tesis etmesi için kuralları koyar. Yani e, din tabiri caizse önce insanı dünyada yaşatır. E, helal kazan der. E, kazanç yılana benziyor. Yılan hangi delikten çıktıysa o deliğe gidiyor. Haram bir kazanç harama gidiyor. Helal bir kazanç helale gidiyor. Yani yılan hangi delikten çıktı? O deliğe gidiyor. Çok ilginç bir şey. Mesela adam haram kazanıyorsa hayra nasip olmuyor. Yani onun zekatıdır, umresidir, haccıdır, şusu nasip olmaz o adama. Yani ulema diyor ki yani senin kazancının ne olduğunu anlamak istiyorsan harcadığın yere bak. Harcadığın yer sana sevap getiriyorsa demek ki sen canında malında hayırlı. Yani sen harcadığın şey sana hayır getirmiyorsa efendim ahiret terazisinde bir şey koyamıyorsan canında malında hayırsız. Mevla seni kendisiyle meşgul etmiyor. Yani sana nasip olmuyor yani. Neden? E çünkü senin çıktığın yer e, iyi bir yer değil de onun için yani. Aynı yere gidiyorsun. Bu son zamanlarda e, beni korkutan bir şey var. Bunu din adamları konuşmaya başladılar. Yani efendim işte zaman gereği, ortam gereği, şartlar gereği umumu belva diye, yani herkes böyle yaptığı için ya bu meseleler e, burada işte e, haram olmaz veya efendim Allah'ın Celle Celaluhu hükümleri halkın e, muradı böyle olduğu için e, bu buna haram diyemeyiz vesaire. Bu adamı gavur eder. Hemen söyleyeyim. Umumu belvadan hüküm çıkmaz. Hüküm çıkacak olan dört şeydir. Kitap, sünnet, icma, kıyastır. Umumu belva diye bir efendim hüküm çıkarılacağımız bir usul kaidesi, usul fıkıh kaidesi yoktur. Usul, yani umumu belva vardır. Umumu belva şuradadır. Bir tane vardır o da. Yani e, onu da söyleyeyim, bu biraz ilmi bir meseledir ama bugünlerde bunu konuşuyorlar. Sizin de hatırınızda olsun bu. Umumu belva diye bir şey konuşuyorlar. Ha, yani diyor ki mesela İmam-ı Azam Efendimiz e, müzaraat akdinde müzaraat akdinde efendim bunun e, selem yapılamayacağını bildiriyor. E, fakat buradaki umum belvadan dolayı bu yapılabilir sonucu var, varılmıştır. Bu yaptığımız mesele, bu on saat anlatmam lazım. Özet olarak böyle bir bilgi aklınızda kalsın. İlmi çalışma yapanlar bunun boyutlarını inceleyebilirler. Ha, şimdi bu ne demektir? <clears throat> Yani Dinin <clears throat> aslında ortada bir mal var. Bu malın satışıyla alakalı buradaki e, selem akdinin yapılabilmesi için bu malın ortada olması lazım. Bak, fakat müzaraatta efendim e, böyle bir daha ortada mal yok. Meçhul bir akit, madumun üzerinde hüküm bina edilmez. Meselelerinden İmam-ı Azam olmaz diyor. Fakat e, buradaki meseleye baktığımız zaman yapılabilir fetvası çıkarılabilir, çıkıyor. Burada böyle ince bir mesele var. Umum belva burada kullanılıyor. Adam kalkıyor, yani bu meseleye efendim e, diyor ki işte halk e, diyelim bir tane misal söyledikleri en meşhurdan gidelim. İşte efendim herkes sakal kestiği için sakalın hükmü dinimizde işte bu haramdır e, veya işte mekruh diyenler var veya bir şey olmaz diyenler var veya umum belva herkes böyle yaptığı için Allah Celle Celaluhu bunu efendim işte yani e, madem böyle istiyorsunuz o zaman bunu haram olmaktan çıkartalım falan. Bu adamı gavur eder. Gavur edersen din adına hüküm veriyorsun. Böyle bir şey yok. Böyle bir mesele yok. Yani bunu söyleyenleri ben size söylesem ama akıl alacak gibi değil. Yani ilk mesele ilmi bir meseledir. Ancak çok müstakillen bu akşamki konuyu buna anlatmam lazım, açıklamam lazım. Ben burada bizi dinleyen, bu meselede olayı bilenlerin bu umum belvanın nerede olduğunu bir ipucu vermiş oluyorum. İpucu vermiş oluyorum. Ancak size söylemeye çalıştığım şu. Yani e, halkın yaşantısını biz dine uyarlayamayız. Biz dine uyarız. Allah'ın dinini zorlayamayız. Kendimizi zorlarız. Allah'ın dinini biz değiştiremeyiz. Biz Allah'ın dinine tabi olmak mecburiyetindeyiz. Ha, günümüzde bu sefer insanlar ne yapıyor? E, halk böyle yaptığı için biz de halkı ürkütmeyelim, püskürtmeyelim. E, onun için buradaki fetvaları biz direkt haramdır diye kestirip atmayalım. Ama din böyle söylüyor. Yani sen kestirip atsan da atmasan da o zaman gidelim Rusya'ya. Umumi belva herkes böyle yapıyor diye orada ortama göre ver fetva. Gidelim Amerika'ya, herkes böyle istiyor diye ne yapalım? Bu şartlar gereği ver fetva. E git Avrupa'da herkes efendim üstünde neredeyse elbise diye bir şey yok. Çizgiler kalmış. Efendim o açık alanlarda yatıyor. Umumi belva herkes böyle istiyor. Ver fetva. Nereye gider bu iş? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bununla alakalı çok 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 inanılmaz merciler bunun üzerine durmaya başladılar. Kimin konuştuklarını diyemem. İnanamazsınız kimin konuştuklarını. Ve dini bozmaya başladılar. Yani bunu size söylemek zorundayız. Neden? Çünkü Allah'ın kitabı Tevrat'ı, Tevrat'ı ezbere bilen o zamanki alimler bozdular. Bu ne demektir? Dini İslamiye'yi de dini İslamiye'yi bilenler bozar. Bunun basit bir misalini vereyim. Yani şu anda siz tıp camiasında bir hastalığın teşhisi ve o hastalığa nasıl müdahale edilir, hangi ilaç kullanılır? Bunu siz biliyor musunuz? Cevap verin, biliyor musunuz?
Ben de bilmiyorum. Onun için buradaki bir tabip diyelim ki efendim böyle bir yanlış teşhis yapıyor, bile bile yanlış bir ilaç veriyor. İlaç sektörüyle anlaşmıştır, böyle bir şey yapıyor. Yani bunu misal olarak söylüyorum, yapıyorlar demiyorum. Ee, bunun yanlış olduğunu çözebilmen için onu bilmen lazım. Veya mimarlıktaki o statik hesaplardaki ölçümlerin yanlış olduğunu bilmen için burada bu taşıyıcı, bu açı, bu yükseklikte şu kadar demir gerekir, şu beton gerekir diye bu ilmi bilmen gerekir. Bilmediğin zaman öyle efendim marangozlukta bunlar olmuyor. Yani dini bin İslamiye'yi e, yani efendim birisi bozduğu zaman bunu e, normal bir insanın anlaması mümkün değil. Adamlar yani e, nasıl ki şeytan cenneti ve cehennemi bildiği halde bile bile insanları cehenneme sürüklüyor. İnsanların içerisinde de din adına özünde gavurluk olup insanları da batıla sürüklemeye çalışanlar var. Baktığınız zaman efendim adamın ünvanı olan, yani söyleyeyim hadi, bir doçent yazıyor, prof yazıyor. Fakat özünde gavurluk var adamın. Ve insanları gavur etmeye çalışıyor. Hayızlı bir kadın diyor, Kur'an'da okur diyor, camiye de girer diyor. Nerede yazıyor bu? Dinde yok, vallahi yok. Dinde yok ama söylüyor adam. Adam ciddi ünvan sahibi birisi. Din adına konuşuyor ama özünde gavurluk var. Bunları söylemek zorundayım. Bu neye benzer? Diyelim ki ben hastanede ilmi çalışma olarak tabiplik yapsaydım, yani e, o sahayı da okusaydım, yapım gereği e, baktım ki bir teşhis, e, bu hastanın e, bu ilacı kullanması durumunda bunun ciğeri biter. Yani bu efendim zaten adamın ciğerinde noksanlık var. Bu tam zıt bir ilaç verilmiş. Biliyorum ben bunu. Ben bu yapımla bütün gücümle ona efendim derim ki bunun doğrusu budur. Ha o adamla gidip dalaşma. Vay sen nasıl yazdın diye yanlışla uğraşıp ömrümü bitirecek değilim. Hazreti Ali radıyallahu anh efendim çok güzel söylemiş. Yanlışla uğraşma, yanlış bitmez, ömrüm biter diyor. Yanlışla uğraşmayız ama yanlışı bilmemiz lazım. Yani onun için yani burada din adına kıymetli hazırım. Yani zaman efendim e, iyiler var fakat ekonomiyi bozmaya, askeriyi bozmaya, insanların ahlakını bozmaya, şu televizyonlar, filmler, diziler sizin e, efendim ahlakınızı düzeltiyor mu, bozuyor mu? Siz karar verin buna. Ha siz e, şunu derseniz ki toplum, millet, ortam, çevre, yapılar, herkes bizi cennete götürmeye çalışıyor desin, ne mutlu size. Ama ben size söyleyeyim, size karşılaştıklarınızın tamamına yakını sizi cehenneme götürmeye çalışıyor. Üzülerek söyleyeceğim, anne babalar da cehenneme götürmeye çalışıyor. Bunun ispatı çocuğunu hafız etmiyor. İslam yolunda yetiştirmiyor. Allah'ın dinini öğretmiyor. O zaman bizi seven neredeyse kimse kalmadı ortalıkta. Ben size hakkı söylüyorum. Doğruyu söylemeye çalışıyorum. Yani dostu düşmanı iyi ayırt edelim. Burada tehlikenin farkına varalım. Yani şu anda ülkemiz mesela. E bakıyorsunuz bütün dünya kafirleri ülkemize düşman. E bakıyorsun çevrende Müslüman görünen ülkelerin tepesinde gavurun kahpeleri var. Onlar da bize düşman. E o zaman sen bunu görmen lazım. Dostu düşmanı sen seçmen lazım. Allah ülkemize selamet nasip eylesin.
Sen bunu göremiyorsan, bodoslama gidiyorsan atlarlara gidersin yani. Olmaz. Dikkat etmek lazım. Onun için gerçek dini anlatanların sayısı azalıyor. Yani modernizm dediğimiz, bakın Arabistan toprakları, bu akşam çok mühim bir mesele size paylaşacağım. Arabistan toprakları, daha birkaç gün evvel oradaydım. Yeni geldik. Allah gidemeyenlere gitmeyi nasip eylesin. Gidenlere tekrar nasip eylesin. Şimdi bu Selefi Vahhabilik, ben her defa bunu söyledim. Selefi Vahhabilik dediğimiz dini bini İslamiye ile hiçbir alakası olmayan İngiliz'in paravan şirketidir. Yani bu bir din falan değil. İngilizler tarafından türetilmiş. Allah gökte oturur. Hristiyanlıkta da Allah gökte oturur. Ve bütün Müslümanlara düşmanlık yapar. Kendi batıl yollarını meşrulaştırmak için bütün ulemaları, müçtehitleri, alimleri, Allah dostlarını, Allah veliyyüllezine amen, Allah iman edenlerin dostuyum diyor. Rabbimize sabaha kadar secde edip Allah'a kulluk edenlere müşrik diyor. Ya nasıl müşrik oluyor bu adam? O on bin defa la ilahe illallah diyor, Allah diyor. E kalkıyor işte İsmail olarak ben oluyorum. Ben tasavvuf ehliyim. Hayır diyor, sen Mahmud Efendi'ye tapıyorsun. Vallahi tapmıyorum. Ben Allah'a taparım ya. Yani benim Rabbim Allah'tır. Ona kulluk ederim. Onun dışındaki Hazreti Muhammed'i, sahabeleri, alimleri, velileri, kimi sayarsan Müslümanları, efendim adına veli de, müştehi, mürşit de, Allah dostu de, iman ehli, hepsini seviyorum. Yok diyor, tapıyorsun. Ya seviyorum. Ben imanımın muhatabı Rabbimdir ya, sen misin? Sen benim adıma nasıl konuşabiliyorsun bunu? Ben seviyorum. Yok diyor, tapıyorsun diyor. Ondan sonra müşrik diyor. Resulullah Efendimiz'e sordular. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle bir zaman gelecek ki onlar efendim iman ehline müşrik diyecekler. Sahabe dedi ki ya Resulallah, söylenen mi müşrik? Resulullah müşrik. Hayır, söyleyen müşriktir dedi. Aynı bu Selefi Vahabi. Söyleyenler. Ne oldu şimdi? Onlar Müslümanları böyle efendim dinsiz ilan ede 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 kendileri açıyı açtılar. Şimdi orada efendim La ilahe illallah Muhammed Resulullah, kadınlar böyle işte üstlerine sarmaya kalkıştılar diyemiyorum ahlaksızlığı. Ondan sonra güya bayrağı. Ondan sonra şimdi laikliği ilan etmeye kalkışıyorlar. Ondan sonra alfabeyi değiştirmeye doğru gidiyorlar. Ondan sonra Mekke Medine'nin dışında oraya da getirecekler. Açık saçıklık başladı vesaire. Böyle olması gerekirdi. Neden? Çünkü batıl seni hakka götürmez. Roma uçağı seni Mekke'ye indirmez. Ülkemize Allah'ın dinini yasakladılar. Ülkemiz ehli sünnetten ayrılmadı. Onun için ülkemiz hak batıla galebe çalmak üzeredir. Yani hak galip gelecek. Gelmek üzere şu anda. Rabbim tez zaman hakimiyeti nasip eylesin. Amin. Onun için batıl yolda hakka varamazsın. Bunun çok kolay bir misalini vereceğim. FETÖ dediğimiz yapı Allah'ın dinini bozarak böyle de Allah'a kulluk olur dedi. Ve efendim memlekette, efendim hükümette çok yetkiler oldu. Ve demek ki batılla da doğru istikamette gidilir derken memlekete kurşun sıkıp terörist durumuna düştüler. Böyle olması gerekirdi. Çünkü batıl bir yolda hakka vasıl olamazsın. Meseleyi bu kadar net anlatıyorum. Yani sen Allah'ın dinini bozacaksın, batıl bir yolda gideceksin, hakka varacaksın. Varamazsın. Şimdi o FETÖ'nün bıraktığı yerden devam eden tam ikizleri var.
Onlar da yakında göreceksiniz nasıl tarumar olacaklar. Olmak zorundalar. Allah'ın dinini bozamazsın. Ha bozarsın, sen kendini bozarsın. Kendini boz. Yılan nereden çıktı? Haramdan. Aynı şekilde oraya gider. Haramdan çıkan harama gider. Batıldan çıkan batıla gider. Batıl hakka vasıl olamaz. Roma uçağına binip Mekke'ye gidemezsin. Gideceğim. Gidemezsin. Selefi Vahhabilik hakka vasıl olmaz. Olacak. Buyurun. Olsun işte. Olamadı. Ne oluyor? Açı açılıyor. Şu anda gavurluk efendim e, bayrakları sallanmaya başladı. Ben şaşırmadım. Böyle olması gerekirdi zaten. Çünkü batıl yolda hakka varamazsın. Müslümanlara müşrik diyerek, Müslümanlara sırt dönerek hakka vasıl varamazsın. Ülkemizdeki o önüne gelen efendim herkese müşrik diyen o Selefi Vahabilere onların köklerini gösterin. Bak ne tarafa doğru gidiyorlar şimdi. Ama biz ehli sünnet olarak Allah'ın ahkamını sahiplenmek üzere devam ediyoruz yolumuza. Allah istikamete daim eylesin. İmanımıza şüphemiz yok. Önüne gelen Müslümanları da gavur etme derdinde değiliz. Biz kinimizi ve nefretimizi Yahudiye, Hristiyana, dinsize, ateiste, kitapsıza, vatansıza, eşkıyaya, teröriste ve din düşmanlarına kullanıyoruz. Adam bütün gücünü Müslümana kullanıyor. Aradaki fark bu. Bunları göreceksin. E göremiyorsan senin de kalbinde iman alametinde bozukluk var. Bunları net konuşalım. Doğru teşhis yapalım. Rabbim yanlışlardan muhafaza eylesin.
Amin.